Midibüsler veya yarım otobüsler veya ufak otobüsler veya midibüsler. Turizmden öğrenci ve personel taşımacılığına, düğün ve etkinliklere, hatta şehir içi yolcu taşımacılığında bile kullanılan bir taşıt tipi düşünün. Böyle çok amaçlı bir taşıtı ilk defa biz ürettik. Ülkemizde çok satan bu taşıtlar trafik yoğunluğuna yeni bir çözüm mü sunuyor? Vay be, ne kadar iyi değil mi? Gelecekte dünyaya bu taşıtlarla ün mü salacağız? Sonunda sanayi konusunda önemli bir atılım mı yaptık? Toplu taşımanın kurallarını baştan mı yazdık? Hayır, hiç değil. Hem de hiç. Midibüsler yavaş, güçsüz, konforsuz, dayanıksız, güvenlikten yoksun, teknolojiden yoksun, zamanın gerisinde, kullanışsız makinelerden öteye gidemiyorlar. Nasıl yani? yirmi yedi koltuklu bir minibüs, on dört koltuklu standart bir minibüse göre daha mı kötü? Evet öyle. Önce minibüs nedir onu anlatayım. Kapasite ve boyut açısından minibüs ve otobüs arasındaki o boşluğu doldurur. Genellikle yirmi beş otuz beş kişi alır. Bu sektördeki araçların tamamı iki artı iki koltuk düzenine sahiptir. En arka koltukları ise beş kişiliktir. Biraz bu çılgınlık nasıl başladı ona bakalım. Günümüzdeki otokar firmasının bin dokuz yüz yetmişlerde yöneticisi olan İzzet Ünver otogarları dolaştı. Çıkan otobüslerin genellikle yarısına kadar dolu olduğunu gördü. Bu verimsizliğe bir çözüm aramaya başladı. bin dokuz yüz yetmiş ikide üretimde başlanan ve sonradan ülkemize de montajlanmaya başlayan Fiat elli N C hafif kamyonun Türkiye'de olmayan bir panelvan modeli bulunmaktaydı. İzzet Ünver bunun üzerine dedi ki bu panelvanı otobüse çevirin. Ve işte ilk minibüs böyle doğdu. Bir otobüsten daha küçük, normal boyuttaki bir minibüsten daha büyüktü. Böyle bir araç başka hiçbir Avrupa ülkesinde yoktu. Neden mi? Çünkü otobüsü zaten keşfetmişler. Iveco elli N M kodlu olan ilk minibüs ülke genelinde çok sattı. iki bin sekize kadar üretildi. Yanlış duymadınız. otuz üç yılın sonunda far ve tamponları uzaylı tipine benzetme haricinde neredeyse başka hiçbir şey yapmadılar. Karoser hep aynı. Şaşırdık mı? Hayır. Bu Türk otomotiv endüstrisi. İster Tofaş olsun, ister Karsan, Isuzu, B M C, Iveco olsun. Kural basit. Türkiye'de ister tekerlekli <laughs> üret, çok sattığı sürece en az yirmi yıl, otuz yıl bile üretilir. Türk otomobil endüstrisi böyle yürür. Dayılar aldığı sürece markalar ne kadar kazanırım kafasıyla Ar-Ge'ye fazla yatırım yapmadan pazarımıza taşıt kakalarlar. Kazanan onlar, kaybeden bizim cüzdanımız ve canlarımız olur. Bu yüzden yerli araçlar çoğunlukla geri kalmış olur. Otobüsü tekrar icat eden, demek istediğim minibüs sektöründe ilklerden biri olan Anadolu Isuzu, Iveco'nun başarısını görünce pazardan pay almak istedi. Ancak daha farklı bir plan hazırladı. bin dokuz yüz seksen yedi yılında N K R kamyonet modelini şasisine kadar soydu. Sonra üzerine bir otobüs gövdesi monte etti. Bu tekniği neredeyse günümüzde minibüs üreten her marka yapar hale geldi. Artık Isuzu da M D serisiyle otogarlardan dolu çıkacaktı. M D serisi minibüsleri iki bin sekiz yılına kadar Royal, Roybus, Klasik ve Urban isimleriyle döne döne tekrar sunuldu. Ama bir dakika, bu sıradan minibüs değil. Neden mi? Çünkü bunlar yılların, yolların şampiyonu. Gerçekten o zamanlarda yirmi yıllık olan minibüslerini başarılarını gösteren kitapçıkta ballandıra ballandıra anlatmışlardı.
iki bin iki yılında yenilen yeni Isuzu Classic, modern tasarımıyla herkesin gözünü okşarken yolculukların en rahatını ve en konforlusunu sunuyor. Yeni Isuzu Classic yollarda yeni bir yıldız. Ya s- hepimiz bu yeni yıldızın aslında seksenlerden kalma bir dış görüntüsü değişmiş bir enkare kamyonet olduğunu biliyoruz. Bırak onu, git çağına göre daha yeni görünen bir turkuaz al. Anadolu Isuzu, Klasik, Turkuaz ve kamyonetler haricinde Urban isimli bir araç daha geliştirdi. Bu model bazı illerde halk otobüsü olarak kullanıldı. Demek videonun başında söz ettiğim o çok amaçlı burada görebiliyoruz. Ne güzel. Dar kapılar, yüksek basamaklar ve görüş açısı sorunlarını saymazsak. Evet, şehir otobüsü diye pazarlanan bir araçtı. Üzgünüm ancak kimin aklına böyle bir fikir geldi? Urban tasarlanırken yaşlı veya engelli yolcular hiç akıllarına gelmedi mi? Nasıl yani? Dağa tırmanır gibi basamaklara mı tırmanacaklar? En azından şehir içi kullanım için yeni bir araç tasarlayamazlar mıydı? Şimdi şehir otobüsleri ve şehirler arası otobüslerin arasında çok fark var. Ancak bir şehirler arası otobüs şehir içi otobüsü olamaz veya tam tersi işte. Çünkü üretildiği amaç dışında başka bir amaca elverişli olamazlar. Çok basit. Ancak Anadolu Isuzu'da galiba kimse bunu düşünememiş. iki bin dokuza doğru M D serisini yeniden makyajlayacakken Nova modelini çıkartmaya karar verdiler ve bence en iyi seçimi yaptılar. Midibüs üreten birkaç marka daha var. Ancak bu markaları hızlı geçeceğim. Otokar Sultan'ı biliyorsunuzdur. iki bin ikide çıktığında biçimsiz ön tasarımı haricinde Iveco M yirmi üçün yeni bir kopyası gibiydi. Sonra düzelttiler. iki bin on birde yenilendi. Tasarım bence bazı midibüslere göre biraz daha alışıldık. iki bin on sekizde ufak bir makyajlama geldi. Otokar mühendisleri de oturup düşündü. Hmm, bir midibüsü ya gibi uzatırsak nasıl görünür? Evet, karşınızda
Sultan Mega ve Giga.
Ee, ne oldu ya? Midibüs değil miydi bu? Bilinizde olabilir ama yaklaşık beş yıl önce bir paylaşımda bir adam Tofaş'ın arkasını Mercedes'e benzetmişti. Otokar'da neden olmasın diye efsane Travego'ya kafa tutturmaya çalışmış. Tek yaptığı şey orijinal şaseye gereksiz yük bindirmek. Otobüsleri uzatırken neden arkaya ikinci bir aks koyuyorlar sanıyorsunuz? Tabii ki basıncı azaltmak için. Tam ortadan yeterli ağırlık verirse araç ikiye bölünür gibi görünüyor. Günümüzde Otokar araçlarını Çin yapımı otobüslere benzetmiş. B M C'nin minibüs konusunda köklü bir geçmişi yok. Tekerlekli bir kutu, yani Midilux hariç. Sanki kalemle ölçüm yapıp cetvelle çizmişler gibi duruyor. Nedense Midilux'u yollarda çok görmedim. B M C'nin Midilux'a en çok benzeyen aracı
iki bin altı yılında çıkardıkları Bu arada B M C mühendislerine tebrikler.
Levent X L.
Ön konsolda yeni ekledikleri şey para koyma yeri ve bardaklık olmuş. Aferin onlara. Onun haricinde
Bu sıradan bir minibüs dediğinizi duyuyorum. Artık sustum.
Sözü bu abimize bırakıyorum.
Bunu yapan mühendis sağ olsun. Ayak basma yeri koymuş. Ayak basma yeri değil, sadece parmaklarını sığıyor. Bakın kırk iki numara ayak bile yarısı dışarıda. iki numara Sağır Sultan'ın bile duyduğu direksiyon boşluğu. Bu bile direksiyon kilidi. Daha henüz boşluğunu görmedim. Bakın yaklaşık yarım tur yok. Tekerde tık yok. Peki buna sebep olan ne? Bakın buraya mühendis arkadaş bir tane yalandan kutu koymuş. Bu kutuyu hiçbir şey tutmuyor bu arada. Çekiyorsunuz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı tane mafsal var. Uzaktan eğitimle mühendislik bitirince böyle oluyor galiba. Dördüncü problem, bunun radyatör suyu yeri. Yaklaşık on beş metreküplük bir araba. Bu kadar büyük bir torpido ama su bidonu burada. Buradan su koyamıyorsunuz. Doldurmayalım diye yapmışlar. Bagaj kapağı kilidi. Öyle bir kilit yok. Bunun nasıl kilitlenip kilitlenmediği tamamen mucize. Bu her yöne çıkabiliyor ve ucunda da çivi var. Ya bizim köydeki ahırın menteşesi bundan daha teknolojik.
Anladığınızı varsayıyorum. Zamanında satışa sunulan arabalar bile bu kadar manuel değil. Bırak arabaları, yanına Iveco M yirmi üçü koysak bile daha teknolojik çıkar herhalde. Iveco M yirmi üç dedim.
Yavaş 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 yavaş.
Temsa da Prestige ile bin dokuz yüz doksan ikide bu pazara girdi. İlk başta efsane prensesin kardeşi gibi görünse de aslında altında bir Mitsubishi Canter şasisi yatıyordu.
Selamun aleyküm.
Daha çok üvey kardeş gibi. on altı yıl boyunca birkaç makyajlama haricinde pek bir şey yapılmadı. Ancak iki bin sekizde bomba düştü.
Karşınızda Temsa Prestige, Süper, Deluxe.
Güzel, peki neden Süper Deluxe? Ee, çok amaçlı arka bagaj, yeni koltuklar, yeni butonlar, yenilenen direksiyon simidi, üç noktalı emniyet kemeri, ön göğüs entegre vites kolu. Hmm, sanki daha önce hiç ön panel entegre vites kolu görmemiş gibi tanıtmaları saçma değil mi? Aslında o zamanlar neredeyse her minibüste bu özellik bulunuyordu. Sprinter mı dersin, Master mı dersin? Zamanında Avrupa'da satılan her minibüsün vites kolu artık ön panele entegreydi. Peki neden mi böyle yazıyor dersiniz? Çünkü o zamana kadar minibüslerin hepsinde vites kolu yerden çıkıyordu. Buna ne denir biliyor musunuz? Zamanın gerisinde.
Yine de Prestige.
Midibüs sektöründe bazı özellikleri ilk getiren model. Ayrıca iki bin sekiz kasası bence diğer midibüslere göre bir nebze daha iyi görünüyor. En azından farklı. Ee, bir dakika, tekerlekler neden bu kadar içeride?
Ee, yoksa hayır.
Koltukları geniş yapalım diye şasiyi değil gövdeyi mi genişletmişler? Aşağı doğru aracın şekli daralmasına rağmen tekerlekler fazla içeride kalmış. Yani Canter şasisi bu araca dar geldi. Basit fizik ile bunu geliştirebilirlerdi. Basit derken bir yamuk prizma hangi yönde daha zor yan yatar seviyesinde basit bir fizik. Ama bunu akıl edememişler. iki bin on sekizde artık Prestige, Prestige S X olarak yenilendi. L E D farlar, yeni ön panjur ve birkaç özellik daha eklendi. Geçen sene Prestige tekrar yenilendi. iki bin sekizden beri kullandıkları kasa on sekiz yıldır aynı. Tasarımdaki değişikliklere gelecek olursak tam bir felaket. Ön kısmı sanki Çin'den adam getirip tasarlatmışlar gibi duruyor. Gerçekten ortaokulda çizdiğim otobüslere benziyor. Yan kısmında bir yenilik yok. Arkada yenilenmiş farlar ve günümüzün otobüslerinde kullanılmaya başlanan arka camıyla birleşen siyah bir kısım var. Bu siyahlık aracın tavanına da devam ediyor. Ki güneş aracın içini yaksın.
Şerit takibi, yeni koltuklar, yeni klima sistemi, yeni gösterge ekranı, kör nokta radarları gibi özellikler geliştirilmiş. on sekiz yıllık bir kasaya bu kadar özelliği geliştirdiniz, aracı Çin'de buzdolabında bile çevirdiniz, hala bu özellikleri yeni bir kasaya oturtamadınız mı? Bitti mi? Hayır, bitmedi. Bekleyin orada. Daha otomobil gazetecilerini görmediniz. Para karşılığı at arabası bile öven sahtekar gazeteciler. Markalar yeni model çıkarınca reklam yapmak için sosyal medyada ünlü olan gazetecileri fabrikalarına araçlarını yorumlamak için çağırıyorlar. Araçları övmeye zorluyorlar ki kendileri reklam yapabilsin.
O zaman deneyelim şurada madem öyle.
Evet tabii şey sıfır çizebilirsiniz. Biraz serttir abi. Böyle ortaya alıp böyle geç. Bu, sınıf lideri dönüş yarıçapında bu araba zaten.
Şurada bir sürü seçenek daha var.
Yani evet, Amerika için yapılmış çift dingillerden maraton gibi ekstra yüksek araçlara kadar böyle en kibar ürünümüz Prestige diyebiliriz yani ürün
Çift İngilizler arkası falan. Burada bir telefon var. Ön tarafla iletişimi sağlıyor. Arayabiliyorsunuz.
Tebrikler. Sayende telefonun ne işe yaradığını öğrendim. Size derleyebildiğim kadar minibüs modeli derledim. Bu sektörün ne kadar kötü olduğunu gördünüz. Sorunlara ucuz yollardan çözüm, yanlış işlevselliğin reklamı, sınırları gereksiz fazla zorlama, kalitesizlik ve basit fizik kurallarının bile tembellikle çözülmediği, şirketlerin ettiği karın insan canından daha önemli sayıldığı bir sektör. Peki bu sorunun çözümü nedir? Kamyondan bozma otobüslerle oynanan bu oyunun daha hızlı, daha güçlü, daha konforlu, daha dayanıklı, daha güvenli, daha teknolojik ve çağımıza uygun bir yolu var mı? Evet var. Bir çözüm var. Açıklıyorum. Minibüsler. Bir önce saydığım özellikler minibüslerin neredeyse hepsinde var. Çünkü yollarda gördüğümüz minibüsler Avrupa standartlarına göre üretiliyor. İnsan hayatı daha değerli. Bu yüzden yirmi yedi koltuklu bir minibüs on dört koltuklu standart bir minibüse göre daha kötü. Kapasite açısından minibüs önde olabilir ama ucuz bir otobüs kullanarak da kapasite sorunları çözülebilir. Bir minibüs ayrıca standart minibüs kadar güvenli olamaz. Fiyat olarak bile daha uygun. Ki Sprinter minibüslerin en pahalısı. Son olarak eklemeliyim ki ülkemizde üretilen minibüsler kadar yerli bir minibüsümüz pek olmadı. Bence minibüs üreten markaların minibüslere yönelmesi gerek. Zaten hazır bir pazar var, tecrübeleri de var. Bu yönde ilerlemeleri standartları daha da yükseltecektir. Benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.